Bacasız sanayi olarak adlandırdığımız turizm alanında faaliyet gösteren çalışmaları sizlerle paylaşıyoruz.
Ben Hüseyin Altıntaş, hennes tour İstanbul Şube Sorumlusuyum. hennes tour, İ G M G İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları'nın kırk iki yıldır Umre ve Hac Organizasyonu bazında Avrupa'da bir markayız. Fakat Türkiye'deki kardeşlerimiz ne zaman Milli Görüş Türkiye'den aynı hizmete, aynı kaliteyi bize sunacak diye beklentileri vardı. O bazda geçen yıl itibariyle hennes tour olarak Türkiye'den de aynı hizmeti, aynı kaliteyi vermek amacıyla yola çıkmış bulunuyoruz. kırk iki yıldır bu hizmet kalitemizi Türkiye'den inşallah taşıyacağız. E, oradaki bizim e, konaklama, otellerimiz e, mesafe açısından e, bilhassa Mekke'de, Medine'de e, yakın otellerimiz ziyaret açısından, yani e, hacımız ezan okunurken çıktığı zaman mescide yetişecek inşallah. E, diğer hizmetlerimiz, oradaki transferlerimiz, ziyaretlerimiz aynı ücret içinde olup ek bir ücret alınmamaktadır. E, lokomotif hizmetimiz umre ve hac turizmi için hacılarımızı e, sıhhat ve afiyetle, rahatlıkla, esenlikle orada vazifesini yapıp Türkiye'ye, evlerine dönmelerini sağlamak. hennes tour olarak bizim genel merkezimiz Konya olmak üzere İstanbul şubemizde hizmet veriyoruz. Ee, Avrupa'da İ G M G Milli Görüş olarak hizmetimiz e, Almanya, Viyana, İsviçre, Belçika, Hollanda, İngiltere, İtalya, Danimarka, İsveç ve Norveç gibi ülkelerde hizmet vermekteyiz. Oradaki kardeşlerimiz oradaki temsilcilik vasıtasıyla bize ulaşabilirler.
İsmim Fatih Erener, İstanbul Şubesi'nde Hac ve Umre hizmetlerinde görevliyim. Hennes Turizm kırk iki yıllık bir geçmişe sahip deneyimli kadrosuyla İ G M G Hac Umre Turizm şirketinin kurmuş olduğu Türkiye'de bir markadır. Buradaki markamızı Türkiye'ye taşıdık. Burada da değerli hacılarımıza, umrecilerimize hizmet veriyoruz. Sevdiklerinizle birlikte en sevgili Efendimiz'e gidiyoruz sloganımızla Türkiye'deki akrabalarınızı alıp Mekke'de, Medine'de, otellerde beraber kalmanızı, bu şekilde umre yapabilmenizi sağlıyoruz. Çiçeklerle karşılıyoruz, zemzemlerle, hurmalarla karşılıyoruz. Çünkü biz Allah'ın misafirlerine hizmet ediyoruz. Bu noktada misafirlerimiz başımızın tacıdır. Bundan dolayı elimizden gelen bütün hizmeti göstermek zorundayız. Çünkü onlar var oldukça biz de var olacağız.